Sevgili arkadaşlarım merhaba. Kitabımızın adı Küçük Bayan Günışığı. Dertlişehir'e hoş geldin. Hoş geldin dedik ama burada seni karşılayacak hoş şeyler yok aslında. Burası dünyanın en mutsuz yeri. Bu yüzden dertli şehirde yaşayan solucanlar aynen böyle görünür. Dertli şehirde sabahları şen şakrak şakımaz kuşlar. Sadece ağlar. Of, burası gerçekten çok feci bir yer. Dertli şehrin kralı ise hepsinden beter. Tüm gün tahtında oturur ve gözyaşları içinde o kadar mutsuzum ki diye sızlanarak saatlerce ağlar da ağlar. Of of! Hikayemizin kahramanı küçük bayan Günışığı o gün tatilden dönüyordu. Çok iyi vakit geçirmişti. Ama tatil bitmiş ve eve dönme vakti gelmişti. Bir yandan araba kullanıyor, bir yandan da neşeyle bir şarkı mırıldanıyordu. Derken yol kenarındaki bir tabela ilişti gözüne. Dertli şehir mi? Dedi kendi kendine. Adını daha önce hiç duymamıştım. Ve arabasını hemen o yöne çevirdi. Üzerinde Dertli şehire girmek üzeresiniz yazan bir tabela gördü. Altında ise gülümsemek, gülmek, kahkaha atmak, kıkırdamak kralın emriyle yasaklanmıştır yazıyordu. Olamaz diyerek arabasını sürmeye devam etti küçük bayan Günışığı. Sonunda kocaman kapıları olan büyük bir şatoya ulaştı. Bir asker onu durdurdu. Kasvetli bir sesle "Ne istiyorsun?" diye sordu. Kralı görmek istiyorum diye gülümseyerek cevap verdi küçük bayan Günışığı. Tutuklusun dedi asker hemen. Küçük bayan Günışığı sordu. Ama neden? Asker dedi ki çok ciddi bir suç yüzünden. Hem de çok ama çok ciddi bir suç. Asker ve yanına aldığı küçük bayan Günışığı büyük kapıdan içeri uygun adım ilerlediler. Sonra bir avludan geçtiler. Sonra başka bir büyük kapıdan girdiler. Sonra muazzam merdivenlerden yukarı çıktılar. Sonra upuzun bir koridor boyunca yürüdüler. Sonra bir başka büyük kapıdan geçtiler. Sonra devasa bir odaya girdiler ve o devasa odanın bir ucunda kral oturmaktaydı. Gözleri yine ağlamaklıydı.
Majesteleri, dedi asker ve hemen eğilerek krala selam verdi. Bu kişiyi çok ciddi bir suçtan dolayı tutukladım. Kral ağlamayı kesti. Bana gülümsedi, dedi asker. Bir an için sessizlik oldu. Ne yaptı? Diye bağırdı kral. Asker tekrarladı. Bana gülümsedi. Ama gülümsemek neden serbest değil ki? Diye gülerek sordu küçük bayan Günışığı. Kral haykırdı. Bana güldü. Neden olmasın? Diye kıkırdadı küçük bayan Günışığı. Kral haykırdı. Bana kıkırdadı. Küçük bayan Günışığı kahkaha attı. Bana kahkaha attı, dedi kral ve yeniden gözyaşlarına boğuldu. Ama bunlar neden yasak? Diye sordu küçük bayan Günışığı. Çünkü burası dertli şehir, diye cevap verdi kral. Bunlar burada hep yasak olmuştur. Sonra da hüngür hüngür ağlamaya başladı. Sen gelmeden önce mutsuzdum. Şimdi çok daha mutsuzum. Küçük bayan Günışığı krala baktı. Ama mutlu olmak istemez misin? Kral cevap verdi. Elbette isterim. Ama nasıl olabilirim ki? Burası dertli şehir. Küçük bayan Günışığı biraz düşündü ve gel benimle dedi krala. Kral burnunu çeke çeke benimle bu şekilde konuşamazsın dedi küçük bayan Günışığı'na. Küçük bayan Günışığı hemen cevabı yapıştırdı. Saçmalama. Ve onu devasa odadan, büyük kapıdan, upuzun koridordan geçirip muazzam merdivenlerden aşağı indirdi. Sonra büyük kapıdan, avludan ve yine büyük kapıdan geçirip arabasına götürdü. Bin dedi. Küçük bayan Günışığı kralı büyük tabelanın önüne götürdü. Gözlerini kurula dedi ve çantasından bir mendil çıkarıp krala verdi. Sonra çantasından büyük bir tükenmez kalem aldı. Beş dakika içinde bitirmişti işini. Tabeladaki yazıyı değiştirmişti. Dertli şehire girmek üzeresiniz. Gülümsemek, gülmek, kahkaha atmak, kıkırdamak. Kralın emriyle yasaklanmıştır yerine ne yazmıştı? Tahmin et. Kahkaha şehrine girmek üzeresiniz. Gülümsemek, gülmek, kahkaha atmak, kıkırdamak. Kralın emriyle serbest bırakılmıştır. İşte oldu, dedi küçük bayan Günışığı. Artık mutlu olabilirsin. Kral burnunu çekerek söylendi. Ama nasıl mutlu olacağımı bilmiyorum ki. Daha önce mutlu olmayı hiç denememiştim.
Bu çok saçma dedi küçük bayan Günışığı. O kadar kolay ki. Kral gülümsemeye çalıştı. Fena değil dedi küçük bayan Günışığı gülerek. Kral <laughs> gülmeyi denedi. Hiç fena değil diye kahkaha attı küçük bayan Günışığı. Kral kahkaha atmayı denedi. Ho! Küçük bayan Günışığı kıkırdadı. İşte oldu. Evet oldu dedi kral. Ben kahkaha şehrinin kralıyım. Küçük bayan Günışığı eve geldiğinde akşam yürüyüşüne çıkmış olan Bay Mutlu'ya rastladı. Merhaba dedi Bay Mutlu. Nerelerdeydin? Dertlişehir'de. Dertlişehir mi? Öyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Küçük bayan Günışığı kıkırdayarak cevap verdi. Aslına bakarsan artık öyle bir yer yok. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.